İkra bir ormana geldin. Ormana bir baktın, rengarenk çiçekler var. O kadar güzel kokuyor bu çiçekler ki. Nefes şey al, kokla çiçekleri. Sizler de kokluyorsunuz çocuklar. Evet, çiçek koklayalım. Bütün bu çiçeklerin hepsini koklayalım. Koklayın. Evet. Kokla, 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 kokla. Kokla. Çok güzel, harika. Ormandasın Toprak ve ormanda bir tane aslan çıktı karşına. Çok korktun, kaçıyorsun. Kaç, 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 kaç.
Ben de koşacağım, ben de koşacağım.
Nasıl nefes? Evet. Nefes alıyorsun, hızlı hızlı nefes al korkudan. Evet, o kadar çok yoruldun ki nefes alın, nefes alın verin, hızlı hızlı nefes alın verin çabuk. Çok yoruldunuz, çok yoruldunuz. Çok hızlı aslan, çok hızlı koşman gerekiyor. Hızlı hızlı nefes alın. Nefes alın, hızlı hızlı nefes alın. Aferin. Annem bir tane kek yapmaya karar vermiş. Önce limonlu bir kek olsun bu. Limonlu bir kek olsun mu? Limonu kesiyorsun. Sen de limonu kokluyorsun. Kokla bakalım limonu. Evet, herkes koklasın. Evet. Sonra annen keki bir güzel pişiriyor. Sen ona tabii ki yardımcı oluyorsun. Sonra nefis bir kek kokusu. Nasıl koklarsın? Evet, koklayalım. Nefis bir kek kokusu. Ah, koklayın.
Çok güzel. Yemek istiyorum.
Çok güzel kokuyor. Enfes. Ahmet, doğum günü partisi yapıyorlar sana. Ama o kadar çok balon var ki bu balonları şişirtmen gerekiyor. Evet, bakalım kaç tane balon şişirebiliriz? Hep beraber şişirelim mi? Hazır. Şişirin. Çok güzel. Harikasın. Kumsal, annen sana çok güzel bir doğum günü pastası yaptı. Ve bu doğum günü pastasına tam 6 tane çilekli olsun. 6 tane mum koydu. Şimdi bu 6 tane mumu hep beraber üfleyelim. Hazır mıyız? Üfle bakalım. Evet, 1. Üfleyin. 2. Üfle. 3. 4. 5. 6.